Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 24 saat boyunca kasiyer oluyorum markette. Evet. Bu arada işte bu benim tek yaşadığım evim. Benim tek evim yani. Şimdi ben giyeceklerimi şuraya koydum. Şöyle güneş gelir diye göz kaldım. Ondan sonra böyle bir toka ve böyle bir kıyafet. Şimdi ben bunları hemen giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben giydim. Gözlüğü takmadım. Toka taktığım için karışmasın diye. Gözlüğü bu çantanın içine koyacağım. Ve telefonumu koyacağım. Başka bir şey almayacağım. Ev anahtarını almıyorum çünkü buralarda çok hırsız giren bir yer değil, daha tatil yerleri gibi olduğu için ve içeriden açılması bayağı zor olduğu için burada yaşayan işte buradaki evler, o yüzden çok kişi kilitlemiyor yani, ben de kilitlemiyorum, o yüzden anahtar almadım. Pijamamı da dolaba kaldırdım. O zaman şimdi markete gidelim. Ay çok heyecanlıyım valla. Acaba nasıl yapacağım? Aa! Evet, makyaj da mı yapsam bir? Şöyle kamerayı koyayım. Şunu bırakayım. Okey. Makyaj şu an yapmam gerek yok aslında, yapmayayım. Ne de olsa çok yani öyle makyaj yapmam gerektiği bir yere gitmiyorum. Şeye gittiğim için, markete gittiğim için gerek yok. Bence o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, ben geldim ama galiba çok geç geldim. Gördüğünüz gibi bayağı sıra var. Kamerayı böyle birleştireyim. Ay çok özür dilerim. Hemen. Evet merhabalar, ne alacaktınız? Ben bir tek domates alacağım. Tamam bakayım. 60 lira. Buyurun. Teşekkürler. Domates. Bekleyin. Rezil rüsvalık var. Koyalım. Sıradaki. Merhabalar, ne alacaktım? Ben bir tek bu yeşilliği aldım. Buyurun bakayım. Bu da 60 lira. Buyurun. Hemen koyalım.
Merhaba. Merhaba, ben çok şey aldım. Oo, merhaba. Bakayım ben hepsine şununla bakayım. Daha kolay olsun. Yıt yıt cit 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 cit. 550 lira. <laughs> Buyurun. Tamam. Böyle. Ay. Siz de. <gasps> Teşekkürler. Görüşürüz. Ay, kameraya. Arkadaşlar şimdi müşteriler bitti. Herhalde daha gelir de ben tam bilmediğim için video çekmek için yaptığım için şey olarak o yüzden çok geç, yani çok erken tam zamanında gelmedim. Benden önce bugün diğer normal çalışan vardı. Yani ben buranın çalışanı olmadım. Diğer çalışan devam ediyor. Video için izin aldım buradan. <laughs> Evet. Şimdi bekleyelim. Şu kız gitmemiş miydi? Neyse. O zaman arkadaşlar bekleyin. Bir daha müşteri gelmezse evime dönerim. Ama herhalde yani evde başka şeyler de sizle birlikte yaparım. Ama ben geleceğini düşünüyorum. Yani bu kadar az olacağını düşünüyorum. Hatta aynı kişiler bile gelebilir. O zaman yeni kişi gelecek mi onu bekleyelim. Ay ben de bir daha geldim. Şuradan para çekeyim. Oh, bir sürü tamam. Koyalım cüzdana. Tamam. Sepet alayım. Merhabalar, ben bir daha geldim. Merhaba. Sepet ister misiniz? Yani işte poşet. Yani işte çanta. Evet alayım. Ekmek almalıyım. Akşam yemeği aldım. Tüm şeyleri almamışım akşam yemeği için. Peynir, bir tane şey aldım zaten. Akşam yemeği lazım. Bir tanecik marul ne aldım işte, unuttum ne aldığımı. Ananas yani gerek yok ama o yüzden alayım. Elma koyalım. Akşam yemeği için ne gerek bilmiyorum ama koyalım. Bunu koyalım. Domates. Bir tane daha domates. Reçel alalım. Başka bunu alayım. Şeker herhalde. Bunu alayım. Hazır. Ben bunları alacağım. Selam. Evet bakayım. Bakayım. 350 TL. Tamam buyurun. Teşekkürler. Kalabilirsiniz. Ay, görüşürüz. Ama poşeti vermelisiniz. Ay yok pardon, size kalıyor. Görüşürüz o zaman.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplam 3 müşteri geldi ama 4 kere geldi. Çünkü biri aynı geldi. Ben aynı gelebilir dedim ya, zaten aynıymış bir baktım. İşte bir daha gelmeyebilir çünkü bitecek birazdan ve saat geç oldu. Yani bilmiyorum. Belki eve giderim ben izin alıp. Çünkü yani birazcık yoruldum. Tokam kalmış. Evet, çantamı da alayım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi birazcık yoruldum. Keşke şunları da alsalar, ben yardım öderken. Şaka şaka. Yani o zaman arkadaşlar ben eve gideyim çünkü market kapanacak. Birazdan kaparım market. O zaman ben marketi kapayıp eve gideyim. Evde görüşürüz. Çantamı alayım gideyim ben. Arkadaşlar ben eve geldim. Marketi kapadım. Makyaj yapmadım. Makyajımı silmeyeceğim. Yani çok müşteri gelmedi bugün. Şimdi bunu da hiç takmadım. Yani neden aldıysam zaten dışarı içeri bir yerdeydim. Neyse. Telefonu da koyayım. Evet, çantayı yerinde kullanım diye dolaba koymayacağım. Çünkü yoksa çok yavaş olur. Evet arkadaşlar, o zaman ben hemen giyinip geliyorum. Pijamamı giyeceğim. Evet, o zaman ben giyinip geleyim. Arkadaşlar ben giydim. Gözlük ve başıma taktığım süsü dolaba koydum. Çünkü onları yerine kullanmayabilirim. Şimdi akşam oldu ama hava kararmadı, yaz olduğu için. Birazcık televizyon falan izleyeceğim ben de. Sonra yemek yiyeceğim. Akşam olana kadar bir şey izleyip oyun falan oynarım diye düşünüyorum. İşte böyle. Umarım videomu sevmişsinizdir. Benim bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atarsınız. Çok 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 sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda Toca Boca'da olacak. Görüşürüz.